Bu şekilde yelek, bluz e, ve pantolon giydim. Sizden gelen iyi ya da kötü herhangi bir eleştiri, geri dönüşe e, tabii ki de açığım. E, arkadaşlarımdan bir tanesi en sevdiğim, e, ismi lazım değil, Gülin'im. <laughs> Gül'ün dedi ki pantolon tunik güzel oluyor, yakışıyor sana, yakışmış dedi. Ben de o yüzden bugün de e, öyle bir kombin yaptım. Bir bluz, pantolon, pantolonu annem dikmişti. Böyle yeri e, bol ve çok rahat gerçekten. Şimdi bir gündüz oturmasına gidiyorum ama bebek görmeye gidiyorum aslında. Arkadaşım iki ay önce, aslında o da en yakın arkadaşlarımdan Beyhan. Ee, ama işte yeni bebeği olduğu için çok sık gidip gelemedim. Kırkının çıkmasını bekledim. Şimdi iki aylık sanırım. Hemen onu görmeye gidiyorum. Çok sabırsızım. Kime benzediğini falan çok merak ediyorum. Şimdi oraya gidiyorum. Bardağın da ince belliymiş. Şey, doksan altı. Bebek uyuyor. Değil mi? Ona değmeyelim. Aferin sana. Kardeşi? Evet, uyuyor. Saat dört ve ben şimdi ayrıldım. Ve hemen tavuk çorbasını yapmaya başlayacağım. Akşama misafirlerim var biliyorsunuz. Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü sokaktayız. Evimiz işte bu kadar yakın aslında arkadaşımla ama dediğim gibi hem bebek yeni olduğu için ben çok e, şey beklemiştim. Hem de bir türlü nasip olmuyordu. Artık inşallah daha sık görüşeceğiz. Çok özlemişiz birbirimizi. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Ne? Ya tabii biliriz. Neden bilmeyelim ya? İnsan evinin yolunu bilmez mi aga? Saatin nasıl geçtiğini anlamamışım ya. Vallahi. Saat dört. Hemen çorba yapacağım ben, tavuk çorbası.
Tavuk çorbası mı?
Evet.
He.
İyi gider.
Ben içmem.
Ne çalışıyor içeride?
Hamur yiyorum.
Vay adam adam. Hamur mu yoğuruyor adam?
Buharı bitti. Şimdi kapağı açılacak. Tık etmesini bekliyorum. Tavuğu kontrol edeceğim. Pişmişse, evet tık etti. Hemen pişmişse onu soğutacağım ve çorbaya başlayacağım. Biraz geç kalmış olabilirim. Gayet iyi pişmiş gibi duruyor şey tavuk. Şey yapacağım. Tavuğu hemen bir tabağa alacağım. Soğusun diye. Tavuk burada soğusun. Ben de salataları yapıyorum. Bu arada sizi hızlı çekime almıştım. Tekrar hızlı çekime alıyorum.
Salata sosunu yapacağım şimdi. Patatesleri e, tam pişirdiğimiz zaman kızartmaya başlayacağım. Şimdi altına kaşar koydum. Üstlerine de tekrar kaşar koyacağım ama önce biraz böyle pişecekler. Ondan sonra tekrar kaşar koyup on dakika daha, beş dakika daha falan pişireceğim. Bu sırada patates kızartmalarımı yapacağım. Sofrayı serdim. Şimdi böyle birazcık bunlar pişsinler. Salataları da bu şekilde yaptım. Şimdi bunları götüreceğim masaya. Bu arada yağın altını açtım.
Bu tarafa mı oturuyorsun?
Evet. Senin tamam.
Geçiyoruz mu? Oturuyoruz mu?
Evet, buyurun. Afiyet olsun.
Şöyle karşıma geç lan.
Ha, tam tersi mi olacak?
Sen?
Yok, orada var.
Yok, onu demiyorum ki şey pizzanın.
Yemek yedik, bulaşıkları yıkadık. Şimdi çay içeceğiz.
Sabah gideceğim abi dedi Enes'le birlikte.
He. Senin eşin kimdi?
İlla ve Yunus da bir tek.
İyi günler. Ben severim böyle tekneleri.
Ama abla ne olur bir kek yap da yiyek dedi.
Van Aanholt faul. Fatih Mert Çattık yerde.
Kerim sesleri yükselir şimdi.
Van Aanholt da yerde.
Evet, misafirlerimiz gitti. Ya çok güzel bir gündü. Gerçekten yeri geldi maç, <laughs> yeri geldi arka sıradakiler. Sohbet derken. Şimdi televizyonu kapatacağım. Çok şükür bulaşık da az kaldı. Çünkü Suna yardım ettiği için kalmadı sayılır. Allah razı olsun. Sadece kahve bulaşığı var, çay bulaşığı var, ufak tefek. Büyük bir yük <laughs> yok. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.